Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Surge'ü alıp, üzgünüm ama Surge'ü alıp böyle dokuz kademe falan yapıyoruz. Evet, söylemesi zor ama bunu alıyoruz. O zaman bir, iki, üç. <laughs> Aldım lan. Aldım. Aldım. Leon merhaba. Buradan hemen cenik Surge'ümüzü alıyoruz. Da kostümüyle beraber duruyor. Ben bunun Brawl Pass'ini almıştım. Ama karakteri yoktu. Ben açmak için ömrümü vermiştim. İşte oldu. Şimdi bunu maxlayalım mı? Tam yedi kademe falan yaparız.
Somebody call for Surge! Surge Protector! Surge Protector!
Bin daha vereyim.
Upgrading!
Şeylerini açalım. Surge devrelerini aşırı yükleme yapar ve on saniyene aşaması bir artar. Bakarız. Sonra sonraki iki saniye boyunca Surge aldığı elli kadarı enerji çevirir ve mermi doldurur. Bu. Bu. Bu daha iyi abi. Bana göre öyle. Buradan ne alırız? Buradan gücü alalım. on dokuz bin para hiç konu. Sürgenin temel saldırısı bir duvara isabet ettiğinde ikiye bölünür. Sürgenin birinci aşama yükselmesi maçın sonuna kadar devam eder. Bu. Bu tabi havalı oluruz. Neyse hazırız. Ben bir neydi gider? Tekte gider. Arkadaşlar biz e, yani babam maaşını aldı. Da biz direkt parayı bas basıp Brawl Pass alacağız. Onda da zaten benim altınımı yirmi bin yaparız. yirmi bin nedir ya? Yalan. Yalan. Bot yeri zaten.
Dur şuradan yapayım da ikisini de gelsin. Aga be mega kutu. Arkadaşlar mega kutu yatırlayanlar yoruma aga be yazsın. Lan canım az. Canım az. Uy yendim. Arkadaşlar deli gibi tekrar dene diyeceğim, ne olacak? Deli gibi tekrar dene diyeceğim. Surge'ü açtım abi ya. dokuz kademe yapalım. Surge'ü arka arkadaşlar hem aşamalı da iyi gider. Aşamalı oynayacağız. on kere oynadıktan sonra hızlandırmayacağım. Gel. Öldürme Karl. Karl. Karıl. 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 Karıl beni öldürüyordu. Amacımız ölmemek. Hayır. Gel. Seni bir indireyim. İndirdik. Şu yüklerimizi alalım. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Önemli şeyleri kaçırmayın. Buna rozet falan da alırız. Böyle tipsiz tipsiz duruyor. Neredesin abicim? Buradaymış. Ama süper gücü attıktan sonra şu tiu tiu yapıyor ya, o çok iyi ya. Neyse. Çıkış diyelim. Bu kadar yeter. Gelir mi? Destansı. iki yüz elmas, teşekkürler. Zinciri. Tek. Sonunda son şişik artık veriyor. <laughs> Kostüm deneyelim. Bakalım bakalım kostüm neymiş be. Arkadaşlar bu arada bende Woody Colt var. O hiper şarj da çok iyi. Ha, bunun hiper şarjını da alırız. Oğlum çok iyi lan kostüm. Oğlum hayatımda gördüğüm neredeyse en iyi efsanevi kostüm lan.
Çok iyi. Aksesuar kalkan veriyor. Ve üç seviye yapıyor. Çok iyi. Bu aksesuar. Şuradan rozetleri takalım. Brawl Pass rozetlerini. Vardı. Neredesin?
Q C.
Buradasın.
Somebody call for Surge.
Biz zaten dokuz seviye yapmışız. Adamı. Sprey var mı? Yok. O kadar da yok. Biz acaba kostüm açsak mı? Şu mesela şunu falan. Onu öbür Brawl Pass'te açarız arkadaşlar. Pass açma videosunda bir sürü şeyler alırız. Tabii parayla. Bir like'ınızı alırım. Özellikle abonenizi. Arkadaşlar bir otuz abone olalım ya. Arkadaşlar bu arada video çekerken parkur yapıyorum. Gerçek hayatta. Gel. Gel. Noob. Noob gel. Hayır. Ya neden orada bekledin ya? İki kupa verdi, iki kupa. Öbür etkinlikte de bir deneyelim. Mesela savaş topunda. Savaş topunda acaba gider mi? Bot geldi, bot. Evet, bot hepsi. Şu takımın hepsi bot. Botlar biraz robot. Bizim birisi bot. Yani robot bizden. Aa, kan, kan gitmiştik, geri mi gel geldi? Geri. Ya çıldıracağım Allah'ım ya. Gelin lan. Ne oldu? Şaplatırlar size böyle.
Şuradan. Emoji ile attık. Yendik. Ama kostüm de iyi gider ya. yirmi dokuz gün sonra Surge iki geliyormuş bana. Arkadaşlar Oğuzhan'ı da çağıralım. Şuradan Messenger'a geliyorum. Beni diyelim. Ve de o dayız Brawl Stars oynuyorum. Bak. Acil yazalım bir de. Acil. Tamam neyse biz Brawl Stars'a devam ederiz. Oğuzhan da birazdan beni arar. Falan okuldan çıkıyordur veya evdedir. Daha bakmamıştır. Aa arkadaşlar burada tatlış tatlış kostümler varmış. Pembe pembe power. Nasıl? Kostümün adını okuyamadım. Kostümün adı okunmaz. Okunmuyor. Neyse bir daha savaş topu girelim. Oradaki etkinliklere bakalım sonra da. Yine botumu. Dostum artık bot gelmesin. Hayır öleceğim. Ya bot gibi oynadım ya. İnsanlar beni bot sanacak. Gel lan Ari. Ari. Ari Ari. Lan patlıyor.
Somebody call for Surge!
Ya ben alacaktım. Ya ben alacağım. Tornado. Tornado. Değişik bir şey. Arkadaşlar daha Brawl Pass'ı alamadık.
Neler varmış? Bunlar var. Ee, Brawl Soccer'ı oynayalım bir de. Arkadaşlar yüzümü de görün. Ama elim yüzümden göremeyeceksiniz. O yüzden kapatıyorum. Yani videoyu değil, şu ekran şeyini. Kapattım. Umarım ses geliyordur. Yan. Nasıl? Ya. Ya abi vallahi billahi özür. Lan. Ne mi? Yine mi abi? Ya ama ikimiz de atamadık. Ver. Kral Raus. Ben atacağım. Ben atacağım o golü. Ben atacağım o golü. Attım golü. Lan aşamam ki. Lan! Ben atacaktım golü ama. Neyse son gol bizim için önemli. Ben gol atmalıyım. Tamam. Kral Canak böyle. Todazilik gibi davranış. Ve atmalı. Ve yıldız oyuncu olduk. Birazcık daha özel etkinlik. Tam pizza şeyini yapalım. Teslimat pizza. Ne adı? Özel teslimat. Özel. Size özel bir bir şey yaptım efendim. Ya bot yok ya. Ya bot yok ya. Ya adam üçüncü kademeye kadar gitti. Bu ne biçim iş? Ne biçim iş o? Ya öldük ya. İkide bir ölüyoruz. Bıktım. Gene şimdi ben geliyorum.
Ya abi. Ya tam aksesuarı bastım, adam beni öldürdü ya. Bir daha geldi de şu ultiyi atacağım. Kıstırdınız ya ben. İkisi de gelsin lan. Hayır. Uy. Uy uy uy. Maşallah. Kenji öldü. O ikimiz de birbirimizi öldürdük. Kenji hadi. Yaparsın. Lan videodasın oğlum. Kazanayım bir bari. Ya oğlum. Onu yap. Öldürmeye odaklanma. Bunun ben beynine. Adam umursamıyor ya. Oyunun amacını umursamıyor bu. Ne biçim? Ya. Öf. Ya bu oyundan ya. Kazanmazsak delireceğim ha. Lan! Lan! Sım. Tam kazandık kazandık. Lan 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 bitiyor. Bitiyor bitiyor. Bitmiyor ya. Bitmiyor. Oğlum. Okey. Tam kazandık. Sonunda be. Ne oldu ne oldu? Koyarlar bu böyle. Adam olun oğlum. Sonunda be. Sonunda Allah'ım. Ah. Yoruldum. Yoruldum be. Yoruldum.
Herkes hala bot. Oleksi. Tam bot olmayanlar. Orta mal gibi kaynayanlar bottur. Ama yanlardan falan yapanlar bot değil. Abicim biraz ben gol atacağım.
Somebody call for Surge.
Yerimi almayın. Yerimi almayın. Hayır. Ben, ben aldım. Çınar topu aldı. Oradan gol attı. Çınar gol attı. Maç bitti. Tek oyun. Çift oynayalım. on dokuz dakika olmuş. Bence az bir süre. Arkadaşlar bu ara buraya kadar izliyorsanız on dokuz dakika elli altı elli yedi. Kan Arkadaşlar yirmi dakikadır izliyorsunuz. yirmi dakikayı geçti. <laughs> Draco geldi ya. İkimiz de efsaneviyiz. Gel Pam. Babam. Ben şunu öldüreyim. Yay. Dostum bu arada videodasın. Nasıl hissediyorsun? Arkadaşlar şu yeleğim kral mu? Adamlar kendisi öldü ya. Tekrar oynayalım kanka. Birader lütfen tekrar oynayalım. Çok iyi bir maçtı. Evet dedi. Adam evet dedi. Evet dedi. Evet dedi. Umarım bot gelmez. Geldi. <laughs> Lan ben neden öyle hissettiriyorum? Yanlışlıkla yanlışlıkla. Burada tahminime göre altı bin kupa olan birisidir. Gel. Gel. Oğlum oradan da ölürsün ki. Şu geri, geri kalanların ikisini de öldürmek istiyorum ya. Tam.
Şunları öldürdük. Onu da ben öldüreyim. Çok. Gel. Juan Carlos geldi. <laughs> Lan bu noobluk ne? Dünyanın en noob kişisi geldi ya. Bir de abi Cabbar Suri. Takımın birinci olduğu. dokuz dokuz kupa artı dokuz. dokuz kupa kazandık. Çekme diyor. Ama bana da şeytan hediyesinden Draco çıkması şaka mı ya? Arkadaşlar e, arka arkadaşlar Dorkan Çar var ya, şu YouTuber olan Dorkan Çar'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. Dorkan Çar'ın fut, Doruk Futbol diye bir şey var. Ona tıklayın, abone olun. O da bayağı altı aydır video çekmiyor. Ama o da şu anda aktif. Bayağı. Yani YouTube'da aktif değil. Arkadaşlar Doruk YouTube'u bıraktı mı derseniz bırakmadı. Sadece video konusu bulamıyor. Çekeceğim diyor ama çekmiyor arkadaşlar. Yani Doruk'ta da bazen oyunda mesela bir şey yapamadık kızarak diyor yani. Ne? Biz sakince söylüyoruz, bilmiyoruz diyoruz. Doruk hala halaya neden yaptın diye bize kızıyor. Yani abicim birazcık saygı gösterin yani. Doruk bunu izliyorsan bunu düzelt. Yani gerçekten yani. Kardeş bir daha oynayalım. Ya ama adam hayır dedi ya. Adam ama bir bayağı kupa kastırdım ha. Ya bot gelmedi. İlk defa bot gelmedi. İlk defa. Kardeş sen onu otuz dakikada yaparsın, o yüzden yardım ediyorum. Hı. Yani vuramadım. Kaçmış herifler. Kaçmış herif. Lan. Lan neden bırak? Lan kaç. Senin... O adam ölmedi. Oo Kitty. Diye bir tane video vardı ya, o da çok komik.
Aa, adam bot değilmiş. Bu emoji ne lan? Adolf Hitler. Ee, Sigma öldürdü. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Yaptık kız. Aa, havada uçtum. <laughs> Arkadaş ekleyeyim mi bunu? Ekle. Tebriklerimi da alırız. elli beş kupa arttı. elli beş. Bayağı artmış. Jesse, Jesse. I am Jesse, Jesse, Jesse. Ne Jesse, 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 Yahoo, bilmiyorum. Sünger Bob'da ben Sandy Jesse'yi aldım arkadaşlar. Kostüm çok tatlı, tatlı. Keşke ama Sünger Bob sezonu bitmese ya. Belki şu yeni gelen Kenji sezondan bile daha iyi. Ama oğlum bu haberlik ne ya? Bir yeniden deneyelim mi? Deneyelim. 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 Arkadaşlar bu arada ben oyun bir oyun kanalıyım, haberiniz olsun. Olsa da kanalı kapanabilir. Neden diyorsanız arkadaşlar, Oğuzhan'ın videolarının yüzde doksanı yüklenmiyor. Da yüzde yüzü. O yüzden kanalı kapatacak. Zaten artık bakamıyorsunuz. Bakanlar, bakanlar da yorumlara yazsın. Ben bakabiliyorum falan diye. Çünkü Oğuzhan insanlara kanalı görememesini aktifleştirdi arkadaşlar. Bu üzücü bir durum. Oğuzhan yeni kanal açacak. Nasıl yapacağım da bunun yorumlarına söyleyin arkadaşlar. Kötü bir durum. Yorumlara yazın. Yetkili birisi varsa lütfen söylesin ve bu videoyu izliyorsa, yani bunu bilen kanalı silip de yeni kanal açmayı aynı hesapta olmuyorsa teşekkür ederim. Olmuyormuş derim. Ama lütfen olsun, amin ya.
Umarım olur arkadaşlar. O sırada oyun oynayan ben. Dur. Dur, dur, dur.
Somebody call for Surge.
Neyse. Konumuz Surge'tu. Kenji değil. Ayrıca bu kostüm de çok güzel. Hem efsanevi.
To the rescue.
iki bin yirmi altının sonuna kadar belirli zamanlarda alınabilir. Bu oyuncak hikayesi kostüm sınırlı süredir. Peki dükkanda yeni bir şey mi? Ne yeni abi? Ne? Ne yeni abi? Ne yeni lan? Ne yeni abi? Ne yeni? Emir. Arkadaşlar neyse. Video çok e, kısa olduğu için özür dilerim. Neyse bay bay, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay.